Merhabalar efendim. Silsile-i Aliye büyüklerinden Ebu Ali Farmedi Hazretlerine bir talebesi soruyor. Diyor ki hocam, fena fil ahi, fena fil şeyh, fena fil resul, fena fillah ne demek? O mübarek zat da buyuruyor ki, fena fil ahi demek arkadaşta yok olmak demek. Arkadaşta yok olmak. Yani onun her türlü menfaatini kendi menfaatinden üstün tutmak. Onda kusur görmemek, hep iyiliklerini görmek. Fena fir şeyh demek hocasında yok olmak. Yani hocasında kusur görmeyip onu çok sevmek ve onunla hemhal olmak. Fena fir Resul, Resulullah'ta yok olmak. Resulullah'a tam itaat etmek, sünnet-i seniyesini yerine getirmek. Fena fillah da Allahu Teala'da yok olmak. Yani gelen bütün nimetlerin Allahu Teala'dan olduğunu, bize gelen sıkıntıların hepsinin nefsimizden olduğunu bilmek, kabul etmektir. Ve bunların içerisinde en zoru, en zoru fena fil ahidir. Yani arkadaşta yok olmaktır. Bir kimse arkadaşta yok olursa, yani onun kusurlarını görmemeye, hep güzelliklerini, iyiliklerini görmeye başlarsa, fena fil ahi yerine gelmiş demektir. Sevgi, muhabbet sağlanır. Ve fena fil ahi olunca otomatik fena fil şeyh, arkasından fena fil resul ve fena fillah da arkasından otomatik gelir buyuruyor efendim. Hoşça kalın.